Evet değerli dostlar, herkese merhabalar. Canlı yayındayız. Bakalım canlı yayınımıza kimler katılacak? Önce bir bekleyelim bakalım. Burada bizim yaptığımız kitabımızın bir kopyası, bir örneği var aslında. Aslında hazırladığımız bir kitabımız vardı hatırlarsanız. Burada onunla ilgili bu karalanmış hali, orijinali değil tabii. Burada içindeki konuların ne olduğunu size anlatmak için anlattım. Burçların özellikleri var. Yani hangi burcun ne özelliklerini taşıdığını, şanslı sayısı, günü, burcu ve buna benzer durumlardan bahsettik. Sonra hani burçların burçlara olan uyumu dediğimiz bölüm var. Hangi burç hangi burçla anlaşır veya burçların diğer burçlarla nasıl bir bağlantısı var ondan bahsettik. Hani bizim burada mavi kaplı bir tane defterimiz vardı ya, sürekli burçlardan bahsediyorduk. 1'den 114'e kadar. Ondan bahsettiğimiz bölümler var. Ta burada 115'e kadar gitmişiz. Ardından işte bu remil muhabbetimiz var. Remilden bahsettik. Sonra bu kartları bir de el muhabbeti de var. Elle ilgili görüntülerin ne anlama geldiği var. Sonra kartları anlatmışız, resimlerini tek tek izah etmişiz efendim. Yani bu şöyle olmuş, bu böyle olmuş gibisinden. Sonra ritüel olayları var dikkat ederseniz. Hani bunlar kopyası, bilginiz olsun ama buradaki görüntüler, resimler hep bana ait. Videolarımda gördüğünüz resimler. İşte burada buna benzer bahsettiğimiz olaylar. Kahve muhabbeti. Diğerleri var. Ne kadar çeşitler varsa onlardan bahsettik. Sayı bile dediğimiz bir mantık var. Yüz var, yıldız var. Farklı farklı ritüellerden bahsettik. Vesaire vesaire. Bir kitabımız var ama şu gördüğünüz bir fotokopisi. Bir örnek aldık. Ondan bahsettik. Şunları bir kaldıralım. Evet, kimler var? Fazla bir kalabalığımız yok. Herkese merhabalar. Evet. Şimdi mesajlarınızı okuyoruz. Herkese merhabalar. Hoş geldiniz. Ve bunlardan bahsettik. Burada ne var? Burçların veya gezegenler var. Evet. Selamlar efendim. Merhabalar. Sorusu olan varsa öncelikle sorusunu almak istiyorum. Kısmetse yarın ya da öbürsü gün satışta 8'i diye planladık. 8 Şubat diye. Almak isteyenler bana ulaşabilirler. Evet, buyurun.
Bana WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Ben size göndereceğim. Çünkü bu şu an daha kitapçılarda olmuyor. Çünkü telif olayı var. Telif olayı ve bandrol olayından dolayı bunu kitapçılarda bulamazsınız. Evet arkadaşlar, bu kitabın ücreti 70 lira diye belirledik. Fiyatı bu. Bilmenizi istiyorum. Tabii böyle değil. Bunun renklendirilmiş kitap halindeki halini düşünün. Bu bir fotokopiydi sadece. WhatsApp'tan yazabilirsiniz sıraya. Evet. Evet. Başka sorusu olan var mı? Ya da bir muhabbet ya da bir konu başlığı olan var mı? <clears throat> Yok. Sesim gelmiyor mu dostlar? Dünyanın her yerine göndeririz. Dünyanın her yerine gönderilir kargoyla. PTT her tarafa gönderiyor. Bir hafta 10 gün geç gidiyor ama gidiyor. Geliyorsa sıkıntı yok. Yani ancak bu kadar ses çıkıyor. Evet. <clears throat> O zaman sıkıntı yok. Evet, buyurun, dinliyorum sizi. İnşallah iyi olur neyse. Elif Hanım, videoyu baştan izlerseniz görürsünüz. Konu başlıklarını ile ilgili yazdık oraya. Biraz kendimizden ekledik. Bildiklerimizi yazdık. Burçlar var. İşte tılsım, ritüel olayları var. Kahve fincanları var. Vesaire vesaire. Evet, buyurun. Kart isteyenler kart istesin bari. Çünkü başka bir noktaya varamıyoruz. Buyurun, kart isteyenler. Şu desteden başlayalım. Zaten 20 kişi var. Özlem Hanım. Kader çarkı var. Geçmişteki olayın tekrar yaşanması olduğu için evet, geri dönme ihtimali vardır.
Aziz'le bir ilerisi var mı? Var Pelin. Tekrar bir dönüşüm var aslında. Bir de bir değişim anlamına geldiği gibi. Bazı şeyler daha iyi ve daha güzel olacak anlamına da gelir. Songül Şen. Yani sende yazın sonu çok güzel gözüküyor. Kadının mutlu olması, duygusal anlamda istediğini alması anlamına geliyor. Raya. Beyaz atlı prens. Aklındaki kişi doğru kişidir. Bununla da ilerisi olacaktır. Elif anne. Simyacı aslında bir nevi şey. Bir şeyler yapmak için bir şeyler yapman gerektiğinden bahsediyor. Uğraşman gerekiyor. Buna benzer bir durum. Mehmet Eroğlu, değerli arkadaşım, sana bakalım. Mehmet, burada dikkat edersen para dağıtan bir adam var, kadının adamı. Bir tarafta fazla var, bir tarafta eksik var. Karşı taraf bizim kadar hassas değil. Ama o da düzelir gibime geliyor. Evet, onu çoğaltacağım zamanla. Kitabın bir başlangıcı olsun, arkası gelecek zaten. Duru Bey, çok güzel. Bir aya kadar çok güzel bir şey olacağından bahsediyor. Yani o bey kişisiyle olur mu? Çok güzel olur. <clears throat> Beril, sana bakalım. Hayır, vazgeçmedi. Sana tekrar dönüşü gözüküyor. Beyza Aydın. Değnek altılısı. Bir insanın kendini izah etmesi, ortaya koyması, kendini beyan etmesi anlamına gelen çok güzel bir durum. Gülay Konuk, umarım o altın konusunda istediğini alırsın ama birazcık zaman gerekiyor. Mehmet Eroğlu, inşallah güzel olur senin sonun. FA Turistik. Değnek şövalyesi, eğer ayrı şehirlerdeyseniz ve farklı bir şekilde gelmesini bekliyorsan evet. Aynı yerdeyseniz zor. İlkin. Kesinlikle işleri rayına koyacaksın. Bunun için 2-3 ay gerekiyor. Rakamsal değer 3 çıkıyor. Erkan Tanrı vermiş. Hayattan soyutlamışsın ama 3 aya kadar hayatında duygusal anlamda güzel şeyler olacak. Bu da seni çok mutlu edeceği gözüküyor. Gülşah Kaya. Değnek elçisi. Gülşah Hanım, ilişkide <clears throat> üçüncü bir kişi varsa sıkıntıdasın. Üçüncü bir kişi yoksa çok güzel oluyor. Eğer şüphelendiğin veya rahatsız olduğun bir nokta yoksa ilerisi çok güzel. Ayşegül. Hayatınızdaki bir şeyleri değiştirmek ve bu değişim size çok işe yarayacak sadece Ayşegül. Bu da seni çok mutlu edecek. Duygusal anlamda da, maddi anlamda da. Gül Özyıldırım. Olgun bir kadının yüzünden koptunuz veya ayrıldınız. Tahtta oturan olgun bir kadının olması ilişkide başka birinin etkisi olduğu anlamına geliyor.
Kibariye Hanım, değnek kırılmış ama buna rağmen hala bir bakış sana var. O yüzden olur. Meri Meri. İhanet var. Sanki işin içinde üçüncü biri var ve bundan dolayı olmaz. Sevgi Gezer. Olgun bir karakterden bahsediyor. Güçlü bir adam. Mücadele edecek veya sizinle tekrar bir düzen kuracak. Büşra. Biri senin kalbini kırmış. Duygusal anlamda karşılık alamadığın bir durum. Bundan dolayı da zor. Gül Özyıldırım. Umarım döner ama şu görüntüye bakarsak maalesef zor. Buradaki öldürülmüş adam benim kafamda bitti anlamına gelen bir şey. Lamia Lamia. Senin bu kararsızlık veya problemli bir adamın karşında olduğunu görüyoruz. Ama bu bulutların içindeki sevgiye bir karşılık verecektir kafası başka tarafta olsa da. Nani nani. Mahkeme tek başına bir anlam ifade etmez. O çok önemli bir şey olacak ve istediğini alacaksın. Bir insanın temennisi, beklentisi neyse tam manada olması. Arkadaşlar normalde böyle bakmıyoruz. 10 tane kart açıp hem kartlara hem kitaba bakıyoruz ama bunu bir ücret karşılığı yapıyoruz. 100 liraya bakıyoruz. Bunu bilmenizi istiyorum. Ama burada canlı yayında herkese ücretsiz kısa kısa bakmaya çalışıyorum. Aziz Askarlı. Kafandaki kişinin kafasında farklı kişiler var. Ondan dolayı da ilerisi olmaz. Özgü Erboz. Adam kadını seviyor, kadın da adamı seviyor. İki tarafın birbirini sevmesi veya değer vermesi. Fatih Mis. Oo, çok güzel çıktı. İnşallah da böyledir. Bunun için yorum yapmama gerek yok. Benim kadar o da beni seviyor anlamında. İlerisi de olur. Evet. Selda bilir. Zor Selda. Biraz psikolojisi bozulmuş ağlayan kadın var. Aklında kişiyle olmaz. Nisa Ayın. Aynı tarafa bakmıyorsunuz. Farklı taraflara bakıyorsunuz. Bundan dolayı olmaz. Yani kız adama, adam da kıza baksa sorun yok. Ama iki taraf da aynı tarafa bakınca olmuyor maalesef. Sabahat Hanım. Maalesef kadın terste oturmuş. Olmayacağını bile bile uğraşan kadın. O yüzden olmaz. Nur Aydın. Rakamsal değer 5. Bir tane burada 2, 3, 4, 5. İnşallah 5 güne kadar olur ama 5 ay gibi gözüküyor. Evet, başka. Şükran Hanım. Değnekleri elinde tutmuş biri var. Dikkat edersen biraz duygusal anlamda bir kırılma, küsme, yanma var. Bundan dolayı biraz uzak. Sevgi var ama kalıcı ve sonuna kadar gidecek durum yok gibi.
Handecan, büyücü karakter sahibi bir kişiliktir. Yani güzel olacaktır dediğin gibi Hande Hanım. Bunalmayın Gül Hanım. Hatice Erbaş. Aile, güçlü bir karakter, evlilik, resmiyet, her şey olabilir. Mehmet, teşekkür ederim senin bu ince ve güzel mesajından dolayı. Teşekkür ederim kardeşim de. Yani işte Allah razı olsun. Düşüncen veya bu tarzda konuşman beni mutlu etti. Sağ olasın. Rüzgar Gülü sana aşk var. Kadının istediğini elde etmesi ve mutlu bir kadın hanıma aşk var. Misahin, size baktım efendim. Rıza Şahin. Kırgın, küsmüş şekilde bir giden biri var. Ailevi sorunlar ve problemler de yanına almış ve giden bir adam. Bu da sizinle ilgili sorunların biraz da sizinle alakalı olduğunu da işaretidir. Aysun Alizade. Ateşle oynuyorsun. Eğer aklında birisi varsa, ama bir yıl, 2 yıl sonra evlilik, resmiyet, güzel şeyler gözüküyor. <clears throat> Selim Bülbül, duygusal bir bağ. İlişki konusunda istediğimiz gibi olacağı bir görüntü var. Evliliğe giden yol. Mustafa Polat. Aziz, evlenmeyi düşünen ciddi bir adam anlamına geldiği için senin duyguların güzeldir ve bunu karşılığında alacaksın. Anahtarlar da belinde. Evet dostlar, ben müsaadenizi isteyeyim. Anca bakabildiğimiz kadar. Seren Hanım, sen de geldin. Bir insanın senin sahiplenmesi ve değer vermesi anlamına geliyor. Bu da kafasında, kucağında, ayağın altında sahiplenmek. Aklındaki kişi de olur. <sighs> Hande Hanım, yanındaki arkadaşın soruyorsa bak ne kadar güzel bir kart çıktı. Mutlu bir aile tablosu var. Adam, kadın, çoluk, çocuk, kupalar bizde aşk, sevgidir. Evlilikle ilgili bir görüntü çok güzel çıktı. En güzel kart. Buket buket. Kılıçası da bizde bir evlilik ve resmiyettir. Bunu isteyen ve değer veren bir kadındır. Arkadaşlar canlı yayında hep 20 kişi var. Biz 20 kişiden fazlaya baktık. Ben bu işi çözemedim. Nasıl bir olay? Daha fazlasına baktık. Evet değerli dostlar, bizim Instagram kanalımız da Fatih ile Tarot. Takip etmek isteyenler oradan da beni takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere değerli dostlar.